Sorusuna. Bu sorunun gerçekten e, çok skeci <laughs> yapılabilir. E, çok dalga geçilebilir. Bir geminin halatının bir iskele babasından çözülüp başka bir iskele babasına bağlanmasına e, bir eylem denilmektedir demiş. Hepsini böyle vermiş arkadaşlar. Tamam. Bir iskele babasından bağı çözülen bir gemi boş bir iskele babasına bağlanmadan başka bir geminin bağı çözülemiyor. Yani biz birini bağlamadan diğerini çözemiyoruz arkadaşlar. Ee, sonra her bir gemi iskele babasına aynı anda sadece bir gemi halatı bağlanabilmektedir. A, B, C, D, E gemilerinin sırayla bir, iki, üç, dört, beşe bağlanabilmeleri için en az kaç tane hamle ya da eylem yapılması lazım demiş. Önce arkadaşlar biz şöyle başlayalım. Şu C'yi üçe getirmemiz lazım değil mi? birdeki. Ee, biz bunu da ileri taşımamız lazım. O zaman bizim birinci hamlemiz şu olacak. Al sen bu üçü altıya bağla. üç altıya bağlansın değil mi? Şimdi üç boşta kaldı. O zaman ben ne aldım? Ee, ne yaptım arkadaşlar? biri üçe bağladım. C bitti. Sonra ben e, bir boşta kaldı değil mi? ikiyi arkadaşlar bire bağladım. Sorun yok. Burası halloldu. En son ne kaldı? üç. altıda aldığım ifadeyi tekrar neye bağlayacağım arkadaşlar? iki boşta kaldığı için ikiye bağlıyorum. altıyı iki dedik. Bitti. Son ikisi kaldı elimde. Ben aldım dördü altıya bağladım. beş boşta, dört boşta kaldı. beşi tekrar dörde bağlamam lazım. Burayı da bitirdim bakın. Sonra arkadaşlar altıdaki ifadeyi beşe bağlayacağım. altıdaki ifade de beşe bağlanmış oldu. En az ben bu kadar hamle yaparak olayı bitirmiş olacağım. iki, dört, altı, yedi hamle yapacağım. O da zaten D seçeneğidir.